Çocuğum, hani geçenlerde seninle bir video çekmiştik ya. O bayağı viral oldu ha o video. Herkes seni izledi. Bayağı meşhur oldun sen. He? Meşhur çocuk. Kalk kalk kalk. Arkadaşlar bu tavuğu şu bizim horoz bir türlü kabullenmedi. Şu Hint tavuğu ile bu aynı anda kümese koymuştuk. Sonradan koyduk. Ama bu horoz ne hikmetse o tavuğu kabullendi. Buna sürekli sıkıntı çıkartıyor. Bu da böyle kapalı zamanlarda, hani bunlar aşağıdayken, özellikle horoz buralardayken aşağıya çok fazla inmiyor. Genelde burada duruyor. Yapacak başka bir şey yok. Aşağıya inse horoz kovalıyor zaten. Sıkıntı çıkartıyor. Bu da genelde burada duruyor. Ayrı takılıyor. Niye kabullenmedi bunu açıkçası bilmiyorum. Bu tavuk yumurta yapmayan bir tavuk. Artık yaşlandı da mı yumurta yapmıyor ya da bir genetik bir durum mu var, bir verimsizlik mi var? Açıkçası sebebini bilmiyorum. Bana geldiğinde işte yumurta yapar falan diye getirmişlerdi. Aradan neredeyse bir seneye yakın oldu. Hiç yumurta yaptığını görmedim. Hiç yumurta yapmıyor. Artık yaşlanmış da olabilir. Belki bir takım sorunlar, sıkıntılar yaşıyor da olabilir. Tam bilemiyorum. Ama ne yumurta yapıyor ne de gurka yatıyor. Belki de artık horoz yani bunun o verimsizliğine mi kızıyor ya da nedir bilmiyorum açıkçası yani. Ne bununla çiftleşiyor ne güzel geçiniyor. Hiçbir şekilde bir geçimleri yok yani. Bu hayvanımız da böyle genelde tüneklikte duruyor. Benimle de ister istemez samimi olmak mecburiyetinde kaldı. Çünkü diğerleri bunu sıkıştırdığından dolayı benim yaklaşmama çok fazla ses çıkartmıyor. Normalde Hint tavukları bu kadar ele alışkın değildir. Belki gençlik civciv zamanlarında falan ele alışkındır. Gelir elinden yem yer, tutar, seversin filan. Ama belli bir olgunluğa, cinsel olgunluğa geldikten sonra kolay kolay bu tavukları tutup sevemezsin. Biraz da mecburiyetten dolayı benimle samimi olmak durumunda kaldı. Ben buna yaklaşıyorum, tutuyorum, seviyorum. Hiç bana bir şey demez. Arada bir böyle ses çıkartır da ama iyi anlaşıyoruz bununla. Başka çare yok çocuğum yani. Seni dışarıya çıkartayım mı? Gel seni dışarıya çıkartayım. Biraz oralarda gez toz.
Ama nasıl çıkartıyorum? Bak. Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle. Gel lütfen. Gel çocuğum, gel çocuğum. Sakin, sakin. Gel. Gel, gel, gel. Gel kucağıma, kucağıma. Aa, işte budur ya. İşte budur. Kalk, kalk, kalk. Gel. Gel hadi gidelim. Gel. Arkadaşlar bu çoktandır toprak banyosu falan da yapamıyor. Bu horozun tazyiği yüzünden. Bu hayvanlarımızı da tilki tehlikesi dolayısıyla dışarıya çıkartamıyoruz. Burada da bir tane gurk tavuk var. Yanından geçerken ben buradayım, beni gör falan diyor herhalde. Evet, onu da gördük. Buradan geçelim. Kapıyı açıp bu hayvanımızı dışarıya çıkartayım. Gelme, gelme, gelme. Gelme, siz gelmeyin. Siz gelmeyin. Evet. Çocuğum. Bak şimdi şuraya çıkartayım ben seni. Merdivenlerden. Şuralarda biraz gez dolaş, tamam mı? Ama bak arıza çıkartma, atlama bir yerlere falan gitme, tamam mı? Burada dur biraz, şu toprak banyosu falan yap. Ben şimdi burayı ıslatırım senin için. Güzelce sen orada toprak banyosu yaparsın. Tamam mı? Sana özel izin bugün. Hadi bakalım, görüşürüz.